Gülay Hanım merhaba. Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyoruz. Bugün Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Ailesine, topluma, burada bizlere emek veren, gayret gösteren, insanların mutluluğuna vesile olan sizin gibi kıymetli hanımefendileri, Türk kadınlarının Dünya Kadınlar Günü'nü bir kere daha kutluyoruz. Çok teşekkür ederiz bizi misafir ettiniz bugün.
Ben çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun, var olun. Ben de kutluyorum. Emekçi Kadınların Günü'nü kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. 8 Mart dedik, Dünya Kadın Hakları Günü biliyorsunuz Sayın Valim dedik. Biz dedik İstanbul'un en tecrübeli mahalle muhtarını bulduk dedik. Şafak teyzemizi ziyaret edeceğiz efendim dedik. Benden çok selam söyleyin dedi. Şu anda belediye seçimleri var. Seçilmiş belediye meclis üyeleri. İçerisindeki kadın sayısının şu anda yetersiz olduğunu düşünüyoruz. 8 Mart Dünya Kadın Hakları Günü. Sizi ziyarete geldik. Kadınlarımıza, genç kadınlara, siyaset yapmak isteyen gençlere bir nasihatte bulunmak ister misiniz bizim aracılığımızla?
Vallahi ben tavsiye ederim, nasihat ediyorum. Hakikaten siyasete girsinler.
Şafak Hanım'ı, Türkiye'nin en yaşlı, en tecrübeli muhtarını bugün Oy Birliği gönüllüsü oldu bizimle beraber. Demokrasiye 31 Mart'ta sahip çıkacak. Muhtarlıkta son dönemi diyor ki güçlü bir demokrasi için 31 Mart'ta sandık başında buluşalım diyoruz. Doğru mu efendim?
Evet, doğru söylüyorsun. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.